Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte geçen dersten sonraki kısım olan Interfere, Extract, Edge ve Offset Edge kısımlarını öğreneceğiz. Ve yine burada Chamfer ve Fillet komutlarını, Taper Faces komutlarını ve yine Shell kısımlarına şöyle bir giriş yapmış olacağız. Öncelikle Interfere komutuna bakalım. Bu bize kesişim gösterir arkadaşlar. Onun için şöyle Home kısmından bir ve şuradan açımızı tabii ki ayarlayarak, görünüşümüzü de ayarlayarak şöyle izometrik iki şekil çizebiliriz. Önce bunların çizimiyle başlayabiliriz. Şu şekilde bir kutu çizdim ve bir tane de küre çizdim ve bunları birbirinin içerisine bakın şu şekilde geçiriyorum. Yani kürenin içerisine geçen bir kutum var. Daha önceki öğrendiğimiz komutlarda ne kullanıyorduk? Şurada arkadaşlar bakın subtract kullanıyorduk. Şöyle önce escape diyelim. Subtract, bu enter, bu enter diyordum. İkinci cismi çıkarıyordu. Bakın şöyle bir kısım çıkarabiliyordum. Bugünkü komutumda şunu gösteriyor arkadaşlar. CTRL Z ile geliyorum. Interfere de şunu gösteriyor. Önce escape diyelim. Şuradan escape, interfere. Birinci, ikinci enter diyorum. Pardon. Tekrardan interfere dedim. Birinci enter. İkinci enter. Bakın. Bu iki cismin, iki objenin nerede kesiştiğini gösteriyor. Detaylı bir şekilde bu konuda bilgi veriyorum. Bunlar diyor ki iç içe şu kadar bir kesimde bakın görebiliyorsunuz kırmızı alan kadar, kırmızı hacim kadar iç içe geçiyorlar. Buradan da detaylı olarak inceleyebiliyorsunuz. İşte şuradan zoomlayabiliyorsunuz. Bakın nerede kesiştiğini görebiliyorsunuz. Aslında bir nevi bize bilgi veriyor. Yani bir çizim yapmamıza olanak sağlamıyor. Sadece bize bilgi veriyor. Dolayısıyla çok da sadece kesişimini görmek istiyorsanız kullanabiliyorsunuz. Şimdi extract edge kenarları ayır komutu. Bunun için de tekrardan yeni bir sayfa açıyorum. Şuradan home kısmından iki boyutlu çalışalım. İzometrik çalışalım. Yine ama bir kutu çizelim şu şekilde. Bir kutu çizdim. Görebiliyorum. Tekrardan Solid'e geldim. Extract Edge objeleri seç diyor. Seçtim. Enter dedim. Şu an bakın kenarlarını, aslında bu bir bütünken şu an kenarlarını tek tek parçalara dönüştürdü. Gördüğünüz gibi. Ayrı ayrı kısımlara ayırmış oluyor. Bu konuda oldukça işlevsel. Normalde bunu tek tek çizmeniz gerekebiliyor da patlat, yani bir nevi patlat komutu.
görevi görüyor. Şimdi bir tane daha çizelim yanına. Şuradan home diyelim, box çizelim. Şu şekilde. Tekrardan solid'e gelelim. Offset edge dediğimizde de şu nereye offset edeceksin? Bunu bakın. Şöyle offset ettim. Tekrar tıkladım. Neyi offset edeceksin? Mesela bu kez burayı offset ettim. Extract edge dedim. Pardon, offset edge dedim. Bu kez burayı. Sonra yine offset edge dedim. Bu kez pardon, diğeri yine aşağıdan olsun bu kez. Aşağıdan görmesi biraz daha zor. Üstten gidelim. Şöyle offset edge. Mesela buna 3 boyutlu bir bakışla bakalım. Şöyle bakın, çizgileri çizmiş oldum. Üzerlerine de şu şekilde delikler açmış oldu. Mesela bunu extrude deyip mesela ne yaparım? Bunu ilerletmeniz gibi durum mümkün olabilir. Belki algılamayabilir bunu. Şöyle tekrar deniyorum. Bakın şu şekilde extrude yapmam mümkün oldu. Gördüğünüz üzere bu kez terse gidelim. Yine extrude diyorum. Şöyle tam bunu enter. Bu kez içeri doğru gidiyorum. Şimdi sonra buradan mesela subtract deyip bunu çıkarabilirim. Bu enter. Ya da şöyle subtract, bu enter, bu enter. Mesela şu şekilde ya da tersten gelip tekrardan subtract, bu enter, bu enter. Mesela bunu çıkarıyorum. Tam yüzeyden başladığım için mesela sildi. Ama öbüründe farklı olacaktır. Mesela tekrar diyelim subtract, bu enter, bu enter. Tam diyemedim herhalde. Tekrar tıklıyorum. Bu şekil içerideki. Bakın bu kez içeriden bana delik açtı. Gördüğünüz gibi ne kadar sapladıysam onu açmış oldu. Yani offset bir nevi çoğaltma işlemine yarıyor arkadaşlar. Şimdi yeni bir şekil açalım. Şöyle tekrardan yine görünüş açımızı getirelim. Konsept ve izometrik ve bir tane kutu çizelim. Şöyle 100 virgül Ya da 200. Şu şekilde bir kare çok dik oldu. Şöyle göz kararı çizelim. Şu şekilde. Tamam. Şimdi Solid'e geliyoruz arkadaşlar. Mesela daha önce fillet komutumuz vardı. Şimdi ona bakalım. Neyi fillet edeceksin? Bunu radius'un neyi? 50. Köşeyi seç. Enter. Bakın şu şekilde olacak. Ve Enter. İki kere Enter diyerek tamamlayabiliyorum. Şimdi tekrar edeyim. Şekli komutu seç. Yarıçapı seç. 50. Çizgiyi seç. Bu çizgiyi yapsın. Yaptı bakın. Enter. Enter. Şimdi döndürüyorum. Ne var? Burası hala uygun değil. Fillet. Yarıçap 50. Çizgiyi seçtim. Yaptı. Enter dedim. Enter dedim. Bakın burayı da döndürdü. Şimdi son kısım. Fillet yarıçap 50. Şu şekli buradan yap. Enter. Enter. Bakın çok harika bir şekil yaptım. Şöyle bir döndürme yaptım. Bunun üstüne de gerekirse modifiye edebiliriz. Yani bir nevi daha önceki draw komutundaki fillet'i kullandım. Benzer şekilde chamfer'da kullanabiliyoruz. İki tane mesafem vardı. Diyorum ki 50 ve 75. Mesafeler yeterli olmazsa yapmayabilir arkadaşlar. Mesela şu an yaptı bakın. Küçük kaldı ama bakın şurayı kesti. Enter dedim. Gördüğünüz üzere buradan bir düzeltme yaptı. Enter dedim. Bakın bir açıklık açmış oldu. Bunu biraz daha büyütmeye çalışalım. Bakalım büyüyecek mi? Chamfer. Birinci mesafem 300. İkinci mesafem de 600 ya da 300 olsun. Köşeyi seçiyorum. Yaptı. Enter diyorum. Yine çok şekil müsait olmadığı için çok açamadı. Şu şekilde bakın chamfer'la açı koymuş oldu. Yani o kısmı birleştirmiş oldu. Yani bu çok kullanacak bir komut değil. Daha çok bizim için kullanacak komut burada fillet olacak. Taper faces derseniz buraya biraz değineceğim. Şu şekilde açıyla yüzeyleri arttırabilirsiniz. Yüzeyleri extrude edebilirsiniz. Yüzeyleri offset edebilirsiniz. Ya da shell dersek içerisinden daha önce bunu çıkarmıştık bu subtract komutuyla. Buradan kabuk kısmını kontrol ayırabilirsiniz. Ve yine check'le hata varsa kontrol edebilirsiniz. İki cisim birbirini Birleşik ama ayrılmamış cisimler varsa bunları ayrı parçalar gibi ayırabilirsiniz. Bir render için clean edebilirsiniz. Yani buralar şu anlık çok kullanacağımız komutlar değil. Bizim için önemli olan komutlar şu anlık bunlardı arkadaşlar. İhtiyaç oldukça yine yeni komutlar öğrenmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere.